Evet, şu an Kayseri Yamula Baraj Gölü'ndeyiz. Kasım ayının on yedisi tarih olarak. Hava güzel, sıcak. Baraj gölünün suyu yarıya kadar inmiş seviyede. Kurak gidiyor hava biliyorsunuz. Yerde çiğdemler çıkmaya başlamış. Yavaş yavaş kış geliyor diyebiliriz. Barajın alanını görüyorsunuz. Bayağı geniş bir alana yayılmış bir baraj. Bu vadinin içerisinde setin hemen gerisine doğru bayağı uzun bir alanda barajın sularla kaplı olduğunu görüyoruz. Derin bir vadi, kayalık bir alan var. Hiç ağaç örtüsü yok. Kayseri'ye otuz otuz beş kilometre mesafede Yamula Yemliha kasabasının ilerisinde doğru gittiğiniz zaman baraja ulaşıyorsunuz. Yine ayrıyetten diğer yollardan da ulaşmak mümkün baraja. Çok geniş bir alan ve kurak bir mevsimdeyiz şu an. Barajın suları aşağı yukarı yarı seviyede, yüzde elli doluluk var diye söyleyebiliriz.